Kripto Batuhan kanalıma dostlar hoş geldiniz. Öncelikle sizlere bu yasal uyarıyı vermek zorundayım. Şimdi burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Öncelikle merhaba dostlar. Bugün daha iyisinizdir umarım. Piyasada biraz bugün toparlanma var. Umarım bol kazançlı güzel bir gün geçirmişsinizdir. Temennim bu yönde. Bugün sizlerle X-Ripple'ı ele almak istiyorum. Ele alacağız. Peki biraz analiz yapalım. X-Ripple'la ilgili bugün sizlere haberler topladım. Sosyal medya olsun, X-Ripple hakkında gelen haberler, bunlarla ilgili şöyle birkaç bir şey derledim. Onları sizlere paylaşmak istiyorum. Bakalım öncesinden bir şeyler sezebilecek miyiz? Artı yönde ya da eksi yönde. Bakalım haberler, analizler bize neler veriyor? Şimdi X-Ripple USD paritesi baktığımda bu sabah sularında %3 gibi seviyelerde yükselişle beraber 1.43 dolar bölgelerinde fiyatlandığını gördüm. 6 Mayıs için, yani yarın için toplanma kararı veren SEC toplantının basına kapalı olacağını dile getirmesiyle beraber Gensler'in de içinde bulunduğu bu durumda X-Ripple bu olayı lehine kullanırsa iyi hamleler gelebilecektir. Ben bu görüşe sahibim. Tabii ki Gensler'in de içinde bulunduğu bu durumda X-Ripple'ın bu olayı lehine kullanması gerekiyor ki iyi neticeler olsun. Şimdi daha öncelerinde SEC'in Bitcoin ve Ethereum belgelerini teslimi için X-Ripple tarafından bir karar verilmişti. SEC ise Bitcoin ve Ethereum ile ilgili hiçbir belgeye sahip olmadıklarını dile getirerek X-Ripple savunmasında en önemli konunun önünü açık bırakmış bulunuyor. Öte yandan X-Ripple yaptığı açıklamalardan biri de eski ABD hazinedarının şirketin yönetim ekibine katılma ihtimali olduğunu duyurdu.
X-Ripple USD teknik olarak ele alınacak olursa paritede yükseliş kanalındaki ilerleyişini Bitcoin'de yaşanan düzeltme hareketiyle bir miktar sekteye uğratmış olduğunu görüyoruz. Tabii ki dün Bitcoin'in düzeltme yapmasıyla beraber piyasalarda biliyorsunuz kırmızılar yakmıştık. Altcoin'lerde bir düşüş gelmişti. İşte burada da bundan bahsediyoruz. Teknik olarak ele aldığımızda paritede yükseliş kanalındaki ilerleyiş Bitcoin'le beraber dediğim gibi biraz sekteye uğradı. Olumsuz bir hava oluşmuştu. 1.41 dolar seviyesi üzerinde 4 saatlik, hemen hemen 4 saatlik bir mum kapanışını tamamlamak üzere bu seviyelerden destek gelmesi önemliydi. Yükseliş trendi gelirse yükseliş kanalları sınırları içine dahil olacaktır. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Yükseliş trendi gelirse yükseliş kanalı sınırları içine X-Ripple'ın dahil olabileceğini düşünüyorum. İlk direnç noktasını 1.50, 1.55 seviyelerinden görüyorum. Dolar görünürken şöyle baktığımızda direnç seviyelerini ise hani orta halli, yani kanala girişte kanalın orta halli direnç noktalarını ise 1.20, 1.25 dolar seviyelerinde görmüş bulunuyorum. Destekleri de sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. 1.10, 1.15 gibi ilk destek noktası gelecektir. Arkasından destek noktasını 1.20, 1.25 aralığında görüyorum. Daha sonrası gelecek destek noktası da 1.30, 1.35 şeklinde görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi X-Ripple hakkında haberler bunlardı. Bu haberler bize şimdilik kötü bir şeyler vermiyor. Kötü bir hava ki oluşmasın. Eğer olumlu sonuçlanırsa iyi hamlelerin, iyi düzeltmelerin gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki bekleyeceğiz beraber, bak sonucu hep beraber göreceğiz. X-Ripple hakkında diyeceklerim bu kadar. Sizlere direnç noktalarını ve dediğim gibi destek noktalarını vermiş bulunuyorum. Sizden şunu bekliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız dediğim gibi daha güzel içeriklerle sizlerle olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.